Arkadaşlar, herkese merhabalar. Bu videoda sizlere upscaler konusunu nasıl ücretsiz yapabileceğimizi, bununla ilgili gelişmeleri nasıl takip edebileceğimizi göstereceğim. Açıkçası bu biraz yapmış olduğum araştırmaların sonucu diyebileceğim bir video olacak. Çünkü bu konu çok gelişiyor. Her gün yeni bir şeyler oluyor. Şimdi daha önce Pinokio uygulamasından ben Reels'larımda bahsetmiştim. Pinokio uygulamasını dilerseniz Pinokio Computer yazarak girip sitesinden indirebilirsiniz. Burada birçok yapay zeka, kendi bilgisayarınızı kullanarak oluşturabileceğiniz yapay zeka var. Gerçekten çok güzel, harika şeyler var. Yani bunların hepsini tabii yükleyebilir misiniz bilmiyorum. Çünkü çok fazla yer kaplıyor yani. Şimdi ben öncelikle kendi yüklediğim bazı modeller var. Bunlar böyle uğraşıyorum falan. Stable Diffusion falan da yüklemeniz gerekebilir duruma göre. Otomatik, yani bunun kurulumunu manuel olarak anlatmıştım. Fakat burada da kendiniz direkt yükleyebiliyorsunuz. Öncelikle Stable Diffusion kurmanızı tavsiye ediyorum. ComfyUI diye okunuyor. Bunu da yüklemeniz gerekiyor. Şurada Discover kısmı var. Bu Discover kısmına gidiyorsunuz. Buradan bir sürü app var arkadaşlar. Buradan istediğinizi seçiyorsunuz. Burada ben şu anda ComfyUI kullanıyorum. ComfyUI. Yani okurken biraz tuhaf oluyor. ComfyUI Start yapıyorum. Bunu yükledikten sonra start yapıyorsunuz arkadaşlar. Burada bilmeniz gereken bazı noktalar var. Nedir? Bu yükleme işlemini yaptıktan sonra bizim kullanıcı klasörümüzde arkadaşlar şöyle bilgisayarın kullanıcı klasörüne gidiyorum. Kullanıcılar Fatih. Burada şöyle bir şeyimiz var bizim. Pinokio. Pinokio içerisindeki bin kısmında, pardon, bir AP kısmında, evet, AP kısmında ComfyUI .git görüyorsunuz. Bu işte kurmuş olduğunuz bütün uygulamaları burada göreceksiniz. ComfyUI Git klasörü içerisine girdiğinizde bu kurmuş olduğunuz bu klasöre ait olan bütün bilgileri burada bulabiliyorsunuz. Bunun içerisinde app'ler var. App'ler içerisinde modeller ve node'lar var. Şunlar bizim için çok önemli. Model ve node. Bunlara devamlı yüklemeler yapacağız. Model kısmına girdiğinizde burada bir sürü model var. Her birisinin farklı farklı node'ları var. Her node'a göre uygun modeller var mı desem, nasıl anlatsam tam bilemeyeceğim ama burada klasörler mesela checkpoints model dediğimiz kısmında temeldeki modeller. Yapay zeka modelleri bunlar. CKP oluyor veya bu şekilde isimlendiriliyor. Fakat buradaki isimleri unutmayalım. Çünkü birazdan sayfa açıldığında size göstereceğim. Bakın, çalıştı ve bana bir IP adresi verdi. Buna tıkladığım anda ComfyUI'nin şeyin arayüzüne geliyor. Şöyle şuradan bunu clear yapalım. Çünkü boş olur normalde. Böyle bir arayüzü var. Şöyle etrafı mavi dikdörtgen arkadaşlar. Sağ tarafta da bu şekilde bir panelimiz var. Şimdi bu panel üzerinden biz ComfyUI kullanarak, ComfyUI arayüzünü kullanarak Stable Diffusion arka planında çalışabileceğimiz bir arayüz bu aslında. Öyle söyleyeyim size. Stable Diffusion kurmanız lazım arkadaşlar. O önemli. Daha sonra şimdi bakın, burada çok enteresan güzel şeyler var. Mesela gelip burada Manager kısmına giderseniz Manager kısmında model yükleyebileceğiniz tüm modelleri burada görebiliyorsunuz. Birçok model var. Bu modelleri yükleyebiliyorsunuz. Bunlar yapay zeka modelleri.
Veya buradan node'lar var. Birçok node yükleyebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi install node diyorsunuz. Burada node'lar açılıyor. Birçok node burada mevcut. Yükleyebiliyorsunuz. Şimdi bunların ne olduğunu anlatmaya çalışacağım. Bu bir arayüz arkadaşlar. Bu arayüzde biz mesela şöyle iki kere tıkladığımız zaman mouse'umuzla böyle bir şey açılıyor. Burada biz komut yazarak komutlar çıkarabiliyoruz. Komutlar bulabiliyoruz. Bu komutlar IP adaptör yazıyorum mesela. Bir adaptör komutu geliyor. Bir node geliyor. Bu node'u alıyorum. Bu node'la ilgili bağlantılar yapıyorum. Bunların her birisinin farklı farklı fonksiyonları var. Çok kafanızı karıştırmayın. Burada burası böyle biraz okumanız, öğrenmeniz gereken bir kısım. Fakat asıl mesele bizim arkadaşlar, benim size göstermek istediğim şu site OpenArt AI. OpenArt.ai. Bu siteye girdiğinizde üye oluyorsunuz. Ücretsiz, herhangi bir ücreti yok. Discord kanalı da var. Serverdan takip edebiliyorsunuz Discord'dan. Burada insanlar neler yaptıklarını paylaşıyorlar. ComfyUI kullanılarak yapılmış olan şeyleri görüyorsunuz. Yani müthiş şeyler yapmak mümkün arkadaşlar ComfyUI kullanarak. Ben burada size göstermek istediğim şu şey buydu arkadaşlar. Upscale. Beni ilgilendiren kısım burası. Görüyorsunuz bu şekilde bir upscale mümkün. Tabi bu kadar bozuk bir fotoğrafı bu hale getiriyorsa iyi bir fotoğrafı çok daha iyi bir hale getirir düşüncesiyle hareket ettiğimizde çok iyi sonuçlar elde etme ihtimalimiz var, yüksek. Dolayısıyla ben bunu biz mimari görsellerimize nasıl kullanırız konusunu biraz dikkat etmeye başladım, çalıştım ve ne yapabileceğimize baktım. Şimdi burada Sphere diye bir olay var. Bu bir node arkadaşlar. Bu node vasıtasıyla bir model ve node şeklinde. Biz burada alacağımız, burada kullanılan şu görmüş olduğunuz grafiği aşağı inelim. Bakın burada bize grafiği veriyor. Bu node'ları bağlamış birbirine. Fakat kırmızıların yandığını görüyorsunuz. Demek ki bu node'lar güncellenmiş. Dolayısıyla şu anda bu kullanmış olduğu node'lar uygun değil, güncellenmiş olmasına rağmen. Mesela şu upscale'i bunu indirip bakalım. Bakın burada hemen sağ tarafta download diyorsunuz. Bunu download dediğiniz zaman size bir JSON dosyası veriyor. JSON dosyası arkadaşlar önemli. Çünkü bu dosyalar aslında sizin arayüzünüzde kullanabileceğiniz bir dosya. Masa üstüne bunu attım. ComfyUI arayüzüne gidelim ve buradan load diyelim arkadaşlar. Yükle diyorum. Ve bu kadar hızlı bir şekilde internetten indirdiğiniz node'la şeyleri arayüzleri böyle yükleyebilirsiniz. Şimdi burada her şey çalışır görünüyor ama buradaki şu Sphere'i kullanması, buradaki kullandığım şu modeller, bakın şunlar, şu imajı daha seçmedim. İmaj seçelim şimdilik. Mesela şöyle bir imaj seçelim. Final. Mesela şunu seçelim, bakalım nasıl. Şunu alalım. Daha sonra burada kullanmış olduğumuz şu görmüş olduğunuz model. Bunların hepsi bu modeller. Bakın şu görmüş olduğunuz model nerede? Load checkpoint. Checkpoint modeli yani. Az önce size göstermiş olduğum modeller içerisinde checkpoint modeli içerisine girdiğiniz zaman burada görüyorsunuz. Bakın şu model aslında kullandığımız şu an. Bu yapay zeka modeli ve 7 GB'a yakın bir model bu.
Daha sonra bu şekilde modeller kullanabiliyoruz. Örneğin bakalım burada neler kullanmış başka. Safir kullanıyor, export ediyor. Burada upscale işlemi gerçekleştiriyor. Bakın, burada bir upscale modelimiz var. Bu da 4x Folio Hard Rematching Upscale modeli. Nerede peki bu model? Bu defa checkpoints modellerine değil, model kısmındaki upscale modellerine gittiğiniz zaman burada göreceksiniz. Bak, bu şekilde modelleri indirip buraya kurmanız gerekecek. Şimdi diyelim ki eksik, bu model yok. Ne yapacağız? Öncelikle şuradan arayacaksınız. Bir defa bu node'ların bazıları kırmızıysa gelip hemen buradan Manager diyeceksiniz. Manager'da install missing, yani bulunmayan, kaybolmuş node'lar burada görünecek. Az önce orada kırmızı olanlar. Burada isterseniz direkt buradan yükleyebiliyorsunuz. Bulunmazsa o zaman o node'ları da gidip internetten bulup getirip burada nereye kapattım az önce, tekrar gidelim. Şuraya arkadaşlar, app kısmında bakın nodes kısmı var. Node, custom node. Buraya atmanız lazım. Eğer node'lar eksik. Ben şimdi birçok node'u kurdum. Daha sonra birçok modeli de indirdim. Bunların hepsi, yani şu modellere bakar mısınız? Bakın mesela özellikler kısmına bakalım. 13 GB. Yok, hayır, daha fazla olması lazım. 13 GB az yani. Bayağı bir fazla modelim var benim. Ha, bunlar kısa yol olduğu için, yani checkpoint'e tıkladığınız zaman sizi bunda kısa yol tuşu olduğu için gösteriyor. Mesela sadece benim checkpoint modellerim şunlar bile daha fazladır yani, bakalım. En az bunlar bir 19 GB falan yani. Hasılı bu şekilde modlar, modeller ve node'ları böyle yerleştiriyoruz buraya. Eksik olanlar varsa sonra tekrar refresh yapıyoruz. Böylece tekrar yerine gelmiş oluyor. Mesela ben bunu indirdim. Ben bilmiyorum yani buradaki şu kodlar ne işe yarıyor, node'lar ne işe yarıyor, bir şey bilmiyorum yani, öyle öyle düşünelim. Gelip burada fotoğrafımı seçiyorum. Seçtikten sonra buradan gelip queue prompt diyoruz arkadaşlar. Yani promptu başlat gibi, kuyruğu al gibi bir şey. Ve bakın çalışmaya başlıyor. Bu arada isterseniz burada görebiliyorsunuz, terminalde çalışma başlıyor. Yapmış olduğu işlem burada adım adım görüyorsunuz. Yapay zekanın aslında çalıştığı şey bu arkadaşlar. Yani mantık bu. Birçok Magnific AI'dan tutun da Krea AI'ye kadar hepsi aslında bu mantıkta çalışıyor. Yani daha doğrusu bu arayüzü kullan. Bu mantığı, pardon, bu kod altyapısını kullanıyor. Bizim hatta Swap Air bile yine Stable Diffusion kullanıyor. Yani bu arayüzü, bu altyapıyı kullanıyor. Dolayısıyla evet, bize bir sonuç vermesi gerekiyor ama şimdi görüyorsunuz mesela ne diyor? Burada diyor, burada sıkıntı var. Yani bize uygun değilmiş şu checkpoint modeli, şu upscale modeli. Burada gidip bakıyoruz işte burada yüklemiş olduğumuz bu modelde hangi node'u kullanmış buradaki vatandaş. Gidip bakıyoruz. 400 Florey Hard Rematch, yani şunu kullanmış. Biz ne kullandık? Bakıyoruz. Evet, aynısını kullanmışız. Peki niye hata vermiş? Dün mesela çalıştı, sorun çıkmadı. Bugün sorun çıkıyor. Peki neyi kullanmış yukarıda bakalım. Şöyle gidelim. Şuraya bakalım neyi kullanmış. Şurada mesela neyi kullanmış? Bizim kullandığımızın aynısı mı? Yok, hayır, aynısı değil. Bu başka bir şey kullanmış. Yani modelimize uygun bu modeli bulmamız lazım. Mesela şu model, kullandığı şu modeli bulmamız gerekiyor. Bunu buraya mutlaka vermiştir. Bakıyoruz mesela nerede? İşte şurada arkadaşlar bakın. Ben bunu indirmişim aslında. Doğru modeli indirmişim. Tamam, bu okey. Upscale model tamam. Bir de şunu doğru indirmem gerekiyor. Ben bunu indirmişim aslında. Doğru indirmişim diye düşünüyorum. Evet, bunu indirmişim. Ha, bu model değişmiş anladığım kadarıyla. Bunu Sweet Değerlendirmeniz gerekiyor. 6.62 GB. Ben aslında bunu indirdim ama hangisi bu acaba? Muhtemelen bir sıkıntı var. Versiyonla alakalı olabilir. Neyse. Aslında sorunsuz bir şekilde çalıştı. Ama şimdi çalışmıyor. İşte böyle hatalarla karşılaşabiliyoruz. Böyle yani bu çok günlerimi aldı benim bu meseleyi anlayıp çözmem. Birazcık konuyu anlamam vesaire. Mesela şöyle basit bir görsel seçmek istiyorum denemek için. Mesela şunu seçelim. Önceki versiyon. Acaba bunun formatıyla alakalı mı oldu diye düşündüm de tekrar çalıştır diyelim. Bakalım ne yapacak. Bir hata alırsanız yapay zekaya da sorabilirsiniz. Acaba bu hatayı neden alıyorum gibisinden. Şimdi bakın burada ne diyor? Modül error falan. Şuna bakalım bakalım. Ha, silmiş de olabiliriz, bilmiyorum. Belki de modelli node'la ilgili bir şeyler silmiş olabilirim. Bu dün çalıştı bende ama sonra birçok şeyi sildim arkadaşlar. Belki de ondan kaynaklanabilir. Neyse, bunu şimdi bunu göstermek için yaptım ben. Bu bizim kullandığımız bu değil zaten. Bizim kullandığımız upscale. Asıl arkadaşlar burada böyle birçok şey var. Şimdi bu vatandaş şu 7 947 olan vatandaş bir de şöyle bir upscale yayınlamış. Bu upscale arkadaşlar çok güzel, müthiş. Bak diyor ki Magnific AI bile diyor. Neredeyse o kalitede diyor. Şimdi ben bunu yükledim arkadaşlar. Bunu indirelim. Tyler, pardon Tyler değil. Şunu indireceğiz. Evet, bakın burada ne? Adı ne bunun? Easy 8K Upscale. Ama bunun çalışması için arkadaşlar buradaki şu bütün modelleri tek tek kontrol etmeniz lazım. Buradaki şu modelleri indirmeniz gerekiyor şunları. Yerine koymanız lazım. Burada tek tek anlatıyor. Buna bir günümü harcadım yani, öyle söyleyeyim size. Daha sonra getirip burada buraya yükle diyorum arkadaşlar. İndirilen klasöründen getirip şunu çağırıyorum. Burada IP adaptör sorunumuz var. Yani şu IP adaptörün çalışmadığını söylüyor şu adaptör. Daha sonra ben bunu düzelttim yenisiyle. Bunu ben sizle paylaşacağım. Load diyelim. Tekrar şu bakın ben bunu düzelttim. Şu düzeltilmiş hali. Aslında <clears throat> yani çok basit. Sağ tıklayıp, daha doğrusu iki kere tıklayıp IP adaptör dediğiniz zaman yani güncellendiği için arkadaşlar şöyle aynısı, bakın bunu indirip bunları birbirine bağladığınızda, bunu bu araya koyduğunuzda sorun çözülüyor aslında. <clears throat> Bunu kullanabilirsiniz. Dileyen varsa yine de gönderebilirim yani isterseniz. Gruba da atabilirim. Şimdi buradan seçiyorum imajımı. Mesela ne seçelim? Şuradan gidelim. Az önce seçtiğim şeyi seçelim. Yani şunu seçelim. Bakın burada şu modeller. Bunların hepsi tek tek indirip buraya tanıtmanız lazım. Şunlar hepsi model arkadaşlar. Upscale, Apple Upscale modelleri. Bunların hepsini orada tanıtmış adam, anlatmış. Bunları yapmanız lazım. O bir. İkinci ben yani şu upscale kısmını çalıştıramadım. Bakın burada çalıştırdığım zaman burada hata yaşıyorum. Şuraya kadar çalışıyor. Burada bir işlem yapıyor. Upscale yapıyor. Buraya kaydediyor ama daha sonra bunu asıl upscale yapıp 8K olarak kaydetmesi gerekiyor. Bu kısmı çözemedim. Aslında her şeyi yerleştirdim. Ne gerekiyorsa yaptım ama çalıştıramadım. Niye çalıştıramadım? Neden çalışmıyor? Birçok hata veriyor. Modelde uyuşmazlık var. Format uyuşmazlıkları var. Çözmeye çalışıyorum. Ama şu anki haliyle çalıştırdığımızda başlat diyelim. <clears throat> Pardon, yanlış yerden başlattık. Ha, şuradan başladı, tamam. Bakın buradan başladı soldan. Burada hata var diyor. Bunda ne varsa kırmızı veriyor bunda. Bakın bu arka planda çalışıyor. Gördüğünüz gibi. Şunu kapatalım. Şöyle bakalım. Bakın burada çalışıyor. Görüyorsunuz arka planda.
Bu işlem bittikten sonra bize bir upscale veriyor. Fakat bu aslında benim geçen gün sizle paylaştığım upscale, böyle kalemle çizilmiş gibi kenarlar falan duruyor ama netice itibariyle bir upscale işlemi gerçekleştiriyor. Şimdi bakın farkı göreceğiz. Bunun ikisinin arasındaki farkı göreceğiz. Nasıl bir şey yapıyor. Bunun daha iyisini, yani bir Magnific kadar kaliteli bir şeyi ortaya çıkarması için şu ikinci modelin çalışması lazım. Bunu çözmeye çalışıyorum. Ben çözemedim. Belki siz çözersiniz. Çözerseniz eğer Magnific kalitesinde harika bir upscale'imiz olmuş olacak. Bu kadar kendi bilgisayarımızda çalıştırabileceğiz arkadaşlar. Bu konu gerçekten çok yeni konular arasında. Bakın şöyle bir sonuç verdi bize. Görüyorsunuz. Böyle sanki çizilmiş gibi. Daha sonra bakın böyle bir sorunla karşılaştık. Burada lower diyor. Şurada bir hata var mesela. Neresi orası? Şurada bir hata var sanırım. Bilmiyorum. Burada birçok hata var. Bunların hangilerinin hatası olduğunu bunun hepsini düzelttim aslında ama sorunu çözemedim. Bir de burada bir olay daha var. Onu da söyleyeyim size. Buradaki Gemini kısmı önemli. Yani imajınızı bağlıyor buraya. Bu Gemini'den bir prompt alıyor. Bu imajla alakalı prompt yazdırıyor. Daha sonra o promptu getirip buraya koyuyor. Bu promptu kullanarak sizin modelinizi tekrar upscale yapıyor. Yani bu ControlNet'te bu modeli şeyi kullanıyor, promptu kullanıyor. Müthiş bir mantık kullanmışlar buraya. Dolayısıyla buradaki şu Gemini IP'niz çok önemli. Gemini IP'nizi buraya koymanız lazım. Gitsin yapsın bu işi. Bakın burada nasıl yapacağını da anlatmış adam. Şuna tıklıyorsunuz. Gidip Gemini IP'nizi alıyorsunuz. Gemini API'nin içerisindeki config.json dosyası içerisinde, yani Gemini config şu folder'ın içerisine gidiyorsunuz. Burada var o folder. Tekrar bakalım arkadaşlar. Nerede, nerede, nerede? Şu az önce girdik ama bulamadık. Şimdi tekrar başa gitmemiz lazım. Göstereyim. Yine en azından bilginiz olsun. Önemli bir konu çünkü. Program Files. Burada siz kendi şeyinizi, pardon, Program Files dedim. Kullanıcı dosyaları, kullanıcılar Fatih. Buradan geliyorum Pinokio Computer. Bunun içerisindeki API kısmından buradan arkadaşlar şurada. Buradaki app kısmında neyi bulacağız? Node kısmına baktığınızda burada bizim Gemini mutlaka olması gerekiyor. Bakalım Gemini nerede? Gemini diye bir emimiz var mı? Gemini ne demiş? Bakın diyor ki arkadaşlar, burada yazıyor. Gemini folder. Which is the folder JSON. Config JSON dosyası içerisinde Gemini folder içerisinde. Tamam, bunun Gemini folder içerisinde bulmamız lazım. Gemini nerede? Bakalım şurada. Şu arkadaşlar. Bakın buraya kendi API anahtarınızı yazıyorsunuz. Ben kendim yazdım. Siz de yazabilirsiniz. Yani API anahtarını değiştirebilirsiniz de, yani farklı anahtarla kullanabilirsiniz. Çok önemli değil. Ama tabii ücretli, şu anda ücretsiz yani. Ücretli olduğu zaman artık bu mod işe yaramayacak şu anda yani. Hasılı bu işlemleri yaptıktan sonra sonuç itibariyle arkadaşlar bize gördüğünüz gibi şu görüntüyü verdi bize ama sonuç itibariyle biz asıl upscale'i elde edemedik. Etmeye de çalışıyoruz. Bakalım ne olacak. Bakın böyle bir upscale işlemi gerçekleşti ama çok güzel değil yani. Çok istediğim gibi değil. Bu videoyu yapma sebebim de belki bu konuda sizden gelebilecek olan bir fikir, bir yardım. Sonuçta bu hatayı düzeltmek için, bu kısmı da çalışmasını sağlamak için mantıklı olabilir. Her şeyi denedim. Kendilerine soru da sordum. Bu modelleri de yükledim tek tek. Modelleri tanıttım falan. Ama hala işin içinden çıkamadım arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur bu video hepimiz için. Görüşmek üzere.